Kara Memiş Paşa Caddesi.
Bu evler var ya işte İstanbul'da da bu Balat'ta bu tarz evler vardı. Böyle yıkılacak, şey yapılacak. Evet, Kemal dayıların evi.
Gel.
Buradan bir başka yere mi giriyoruz?
Hüsnü Hanım buradan geliyordu. Çağırıyorduk, o çağrılıyordu, geliyordu.
Tamam işte şuraydı. Ev şuraydı.
Buraydı yani, şu arabanın olduğu yer şurası.
Evet evet işte buralarda bir yer yani ayağı da şurada.
Ha, buralarda bir yerdeydi, vay be. Allah rahmet eylesin. Hüsnü Hanım az mı bize masal, hikaye anlattı zamanında.
Hı. Ya.
Allah rahmet eylesin.
Öyle olsun.
Burası da Hüsnü Hanım'ın evinden. Şimdi şeye çıkacağız. Evet, buralar resmen bence İstanbul'daki Balat, Fener'deki evlerin bir başka türü. Ev benim için. Yanındaki o beton da bizim miydi yoksa başka birinin miydi? Sizin evle büyük ev arası.
Ora benim öğretmenim evi.
Hayır, hayır, eskiden yani, eskiden.
Eskiden de öyle.
Öyle miydi? Ha.
Tabii hiç. Bizden hiç ilgisi yok yani.
Tamam. Evet, Kemal dayılarımın evi. Şimdi evet, büyük evin olduğu yer. Büyük evin olduğu yer burası. Şu demir kapı mıydı giriş yoksa? Evin kapısı buraydı değil mi? Demir kapıydı değil mi? Aa,
Olarak.
tamam. Gidelim abiciğim. Burada da Lütfiye teyzenin evi vardı şu ileride. Değil mi? Şu köşede mi ne Lütfiye teyzenin evi vardı şu.
Orada da büyük, büyük babam bir evi vardı köşede.
İşte Lütfiye teyze mi oturuyordu? Ne oldu?
Yok. Bir ara gelip dönünce.
Tamam, döneceğiz. Hah. Aa, bu eski evler hep yok olmuş ha. Değil mi? Buralar hep eski evdi.
Bak. Lütfi Halam'ın evi şuralarda bir yerde şu tamircileri.
Beyaz, beyaz mıydı? Beyaz.
Burada iki tane ev vardı büyük babamın.
İki ev vardı. Birinde Lütfiye teyze oturuyordu, birinde Müjgan yengeler.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ha, bak buralar tamamen eski evlerde.
İşte şu kapıya kadar. Buraya kadar büyük babam.
Evet, evet, evet. Vay be.
Evet.
Bunlar gözükmez.
Gözükmüyor evet ama böyle adaydı. Büyük babanın şeyi.
Evet.
Bu ada komple büyük babanın adasıydı. Kaç 8-10 tane ev vardı burada bildiğim.
Sadece apartmanın olduğu yer.
Büyük ev ora mıydı?
Değil, bu köşe değil.
Ha, büyük ev apartmanın olduğu mıntıka şu köşe değildi diyorsun öyle mi?
Sadece apartmanın olduğu yer. Sadece apartmanın olduğu yer.
Yerde anladım.
Buralar değil, bu köşe değil.
Bir de şu şeyde vardı.
Yok, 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 başka yok.
Başka yok diyorsun tamam.
Başka yok.
Tamam abi devam. Ha şey tren köprüsü, metro köprüsü buradan geçiyor zaten. Tamam buradan giriyoruz içeriye. Onların evi şu sarı ev miydi?
O bahçesiydi işte.
Bahçesi miydi o?
Bahçesiydi. Ev daha içerideydi, sokağın içindeydi.
Sokağın içindeydi.
Burada çıkmaz sokak.
Ha bura değil mi?
Hı.
Ha. Bahçelik bir evdi biliyorum ya, hemen girilip gidiyor. Bahçesi bu muydu acaba? Buydu herhalde bahçe.
Bura işte, bura bahçesi, bura.
He?
Evde arkası. Sokaktan yürüyüp gidiyorum.
Arkasıydı tamam. Tamam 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 abim be.
Duran Bilgin'in evi de şuraydı ya. Ya oraydı ya şuraydı. Yani ikisinden biri.
Yok biraz mesafe vardı.
Varsa şuradır.
Bu ha, burası olabilir evet. Vay be. Vay be.
Yani şu binanın oturduğu yer tamamı böyle.
Niyazi amcaların eviydi.
Evet, evlerde de şu en son oluyor. Böyle de bahçesiydi.
Tamam. Bu da şey Turan abilerin eviydi değil mi?
Evet, evet.
Tamam bir şey mesafe vardı arasında.
Hı, tamam, ben o kadarını bilemiyorum da bir ev mi vardı?
Ha, şu ileride de bir İhsan Önal Hastanesi vardı. Hiç unutmuyorum. Dindar. O zaman fıtık ameliyatı mı ne olmuştu ona gelmiştik.
Onu bilmem.
He.
Onu bilmiyorum.
Evet. Buradan nereye gideceğiz?
Bitti herhalde soracağın yerler.
Okot otobüsünün şeyi.
<laughs> Ha, gel o zaman geri dön. Geri dön.
Evet, Niyazi amcaların evi.
Benim yere.
Evinin yeri. Evet. Evet, burası da metro köprüsü. Yeni yapılan. Parka geldik. Şöyle mi gideceğiz? Bildiğim. Gel.
Buralar eskiden burada park var mıydı?
Yoktu.
Ne? Gene ev ve istimlak edildi.
Ev vardı işte. Tabii tabii.
Evet.
Şuradan geçelim.
Şuradan aradan geçelim, evet. Aa, metro geçiyor bak. Evet, şurası da Okat otobüslerinin tamirhane ve garajıydı şura. Şu köşe. Ha gene de var bak, o garaj şeyi var. Faruk gene var.
Ya olur canım, niye olmaz?
Burası da fırın. Gene fırın aynı var mı?
Hilal fırını aynen duruyor.
Gene aynı.
Aynı isimle.
Aynen duruyor tarihi.
Benim çocukken de Hilal fırınıydı bura, aynı duruyor.
Oo, 60-70 senelik fırın bu. Değil mi daha? Öyle değil mi?
Belki fazladır bile. Yani ben çocukken gelir alırdım buradan.
Burası da şey Okat.
Hilal fırını.
Bak şey görüyor musun rezalet? Çökmüş gider.
Düşecek aşağı.
Düşer ve işte bakmak lazım abi. Evin sahibini bulacaksın. Ha, sizin ev bak görünüyor karşıda.
Görünür tabii canım.
Karşıda sizin ev.
Görünür.
Kemal dayımın evi burada.
Biz oradan pencereden baktık mı burayı görür.
Evet. Burası da şey, Okat otobüslerinin garajının olduğu mıntıka. Evet, en ufak bir depremde burası nanay gider.
Islak herhalde, dikkat et.
Evet, dikkat ediyorum ve de kapatıyorum zaten yayını. Evet, Okat otobüslerinin olduğu garaj ve tamirhane buraydı. Yıl 1960'lar, evet 1960'lar. Çünkü Adana'ya 1958-59'larda belediye otobüsleri geldi. Adnan Menderes döneminde.
Bir dakika pardon, Salih Efendi çiftçi miydi? Kimdi? Neydi? Ben bir
Valla ne iş yaptığını bilmiyorum da biz zamanı çocukken o 70-80 yaşında bastonla gezerdi.
büyük babamın arkadaşı mıydı acaba?
Bilmiyorum, olabilir.
He?
Bilmiyorum. İşte babam girdi Salih Efendi, Salih Efendi, biz de oradan öyle biliyoruz yani.
Evet.
Yoksa
Burası Beş Ocak Mahallesi değil mi?
hayır, Türk Ocağı.
Türk Ocağı, pardon, özür.
Türk Ocağı Mahallesi.
Türk Ocağı Mahallesi, tamam.
Bura iki katlıydı.
Ha.
Hatta içinde çatıda bir odalık bir yer daha vardı.
Öyle mi?
Bizim çok hoşumuza giderdi. Ya böyle bir biz olsa çatıya çıksak tek oda, dört tarafı açık.
Ha. Gibi. Aynen. Dur.
Çok hoşumuza giderdi.
Şurayı da şöyle tekrar şey yapayım.
Bak şimdi bir de şu kiremit rengi.
Evet, dinliyorum, sen bana anlat kısa özet. Adana'nın eski çiftçilerinden mi?
Eski çiftçilerinden, evet.
Tamam, tamam. Ama binaya bakmak lazım abi. Yani üflesen gider. Bir Adana depreminde gider burası abi. Bu da Kısacıkların evi. Bu restorasyon yapılmış. Kısacıkların evi. Geliyorum. Çukurova Üniversitesi'ne bağlanmış. Evet.
O eski evin yerine garaj yapmış.
Evet. Gidelim Farukcuğum Ulus Parkı'na doğru. Burası da vilayet. Şimdi Seyhan Kaymakamlığı. Evet, eskiden bütün belediye otobüsleri buradan kalkardı.
Evet.
Şimdi dağıldı onu.
Bak Gezici Kent Lokantası, Seyhan Belediyesi.
Hangisi?
Otobüsün arkasında kaldı, kırmızı.
Ha tamam tamam tamam, gayet güzel. Burası da bizim vilayet, hükümet binamız, hükümet.
Yani derken karşıda.
Evet. Eski Adana Valiliği ve şimdi Seyhan Kaymakamlığı.